Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır. Parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Bir milletten bahsediliyor. Sadece şafaklarda yüzen alsancağı kendi bayrağı olarak kabul etmiş olan milletten bahsediyor. O benim milletimindir. Başkasının değildir. Yani Türkiye'de Türk bayrağının dışında bir bayrağa bırakın bağlılık göstermek, sempati göstermek bile vatan ihanetidir. Ben yıllar önce gazete sütunlarında şu başlığı taşıyan bir yazı yazdım. Siz Bosna Hersek ve Çeçenistan bayraklarını seviyor musunuz? Ve yazım şöyle devam ediyordu. Ben sevmiyorum. İnsanları kendi varlıklarını temsil eden dışında bir şeye irtibatlandırmak o insanları insanlıktan çıkarır.